Merhaba arkadaşlar, Teknolojiye Dair Her Şey kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Android cihazlarda Special Forces Group oyunu durduruldu hatası nasıl düzeltilir onu göstereceğim. Çok konuşmadan hemen videoya başlayalım istiyorsanız. Size bize bir tane uygulama lazım. Zarce uygulamasını. Zarce uygulamasının linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Açıklama kısmından indirebilirsiniz. Açıklama kısmında verdiğim linke tıklıyoruz.
Premium Beat dot com.
Verdiğim linke tıkladıktan sonra
Premium Beat dot com.
böyle bir sayfa geliyor. Burada beş saniye bekliyoruz. Bekledikten sonra devam et butonuna basıyoruz. Devam et butonuna bastıktan sonra yeni açılan sayfada beş altı saniye boyunca bekliyoruz. Bekledikten sonra yeni açılan sayfayı kapatıyoruz. Eski sayfaya geri dönüyoruz. Burada izin ver butonuna basın diyor. Hiç basmayın, otomatikman girer. Eğer size otomatikman girmezse izin ver butonuna basabilirsiniz. İzin ver. Oraya geçtikten sonra böyle bir sayfa geliyor. Gördüğünüz gibi Special Force'nin tüm sürümleri burada. Biz Special Force'nin üç nokta üç ve tüm alt sürümlerini denedik, çalışıyor. Ama üç nokta üç ve üst sürümlerini hiç denemedik. O çalışıyor mu bilmiyoruz. Ama alttakiler full çalışıyor. Siz üsttekileri denersiniz, çalışıyor mu diye kontrol edersiniz. Ben üç nokta üçü indireceğim. İstediğiniz sürüme basıyorsunuz. Böyle bir sayfa geldiğinde yeşil butonun içinde indir yazıyor. Ona basıyoruz. Ve aşağıdan siz, size soruyor, indir veya indire basıyorsunuz siz. Ben de indirle veya sizde direkt otomatikman indirir. Ben iptale basıyorum.
Premium Beat dot com.
Oyunu indirdikten sonra açıklama kısmında verdiğim link, linkten sadece uygulamasını indiriyoruz. İndirdikten sonra oyunumuz download'a geliyor. Download'da indirdiğimiz Special Forces oyunları bazıları X A P K, bazıları da normal olarak geliyor. Normal olanlar direkt kurulumlu, direkt bastığınızda kuruluyor. X A P K olanları da şimdi sizlere göstereceğim. Direkt basıyoruz üzerine, üzerine görüntüle diyoruz. İlk yapmamız gereken bu A P K'sını kurmak.
Premium Beat dot
Aç diyoruz. Ve ileri kur diyoruz.
Premium Beat dot com.
Bunu kurduktan sonra A P K'sının üzerinde Android yazıyor. Ona basıyoruz. Sonra O B B yazıyor. Ona basıyoruz. Ve com nokta forgegames nokta special forces group iki yazıyor. Onu üstüne basılı tutup kopyala diyoruz. Cihaz hafızası Android O B B. Buraya koyuyoruz.
Premium Beat dot com.
O B B'ye kopyalama işlemimiz bitiyor. Oyuna girebilirsiniz.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Evet arkadaşlar, oyuna girdi. Gördüğünüz gibi oyunda durdurdu hatası vermeden oyuna giriş yapabildi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Buna benzer videosanız kanalımıza abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
dot com.